Alkışlarınızla Petrol İş Sendikası Anatolia Halk Dansları ekibi Zeybek gösterisi.
Yürü başkan! Yürü başkan be, yürü!
Bak yiğitim, efelik mertliktir. Kaldırdın mı kolları, bereket getirir. Çırptın mı ellerini, yürekleri titretir. Vurdun mu dizlerini, yeri göğü inletir.
Haydi bre!
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım Halil'im, aman başım selamet. Vitesde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Vitesde yalısına varmadan Halil'im, yavrum koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Vitez yalısı. Ciğerime ateş saldı, elli kurşun yarası.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli divanı. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli divanı. Aman üç gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Aman üç gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Kaydır bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, gelin hocam emin işe. Kaydır bak Cemile, nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın, Hocam Emişe.
Al oğlan sevdiğini ama yarım lay lay lay. Şu dünyada ölüm var, inanay lay lay lay. Al oğlan sevdiğini ama yarım lay lay lay. Şu dünyada ölüm var, inanay lay lay lay. Al gelinim alsın diye ama yavrum lay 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 lay. O benim kalsın diye inanay lay lay lay. İsteyene varmadım ama yavrum lay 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 lay. Sevdiğim alsın diye inanay lay lay lay. İsteyene varmadım ama yavrum lay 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 lay. Sevdiğim alsın diye inanay lay lay lay.
Coşkulu alkışlar bu muhteşem mizansen ve figürleriyle, zeybek gösterileriyle Petrol İş Sendikası Anatolia Halk Dansları ekibi için. Harikaydılar. Ve elbette onlara da teşekkür etmek istiyorum. Festivalimize renk kattıkları için, yirmi dördüncü Uluslararası Kuş Cenneti Kültür ve Turizm Festivalimize katıldıkları için, bizlere bu coşkuyu yaşattıkları için değerli hocam, sevgili dostum Orhan Atıcı lütfen sahneye alkışlarınızla. Petrol İş Sendikası Anatolia Halk Dansları ekibinin değerli ustası. Hoş geldiniz. Ve kendilerine plaketlerini takdim etmek üzere Bandırma Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Dursun Mirza alkışlarınızla lütfen bir kez daha sahneye.
Değerli Bandırmalılar, Orhan Atıcı hocam hem folklorcu hem tiyatrocu. Ben kendisini kutluyorum. Aynı zamanda Petrol İş Sendikası'nı da kutluyorum. Onlar iş, ekmek ve emek mücadelesi veriyorlar.
Çağdaş toplumlar örgütlü toplumlardır. Örgütlü toplum güçlü toplumdur. Sivil toplumun güçlü olduğu ülkeler dünyada önde gelen ülkelerdir. İnşallah bizim ülkemizde ileride sivil toplumun güçlü olduğu, örgütlü toplumun güçlü olduğu bir topluma dönüşür. İşte bunun öncülerinden Petrol İş Sendikası, Bandırmamızın Etibor İş Kolu'nda çalışan en önde gelen sendikalarından hem sendikayı kutluyorum, hem de bu sendika üyesi arkadaşlarımın genç yaşlı demeden sosyal faaliyetlere katılmalarını alkışlıyorum.
Ve Sayın Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Dursun Mirza Beyefendi, Petrol İş Sendikası Anatolia Halk Dansları ekibi adına usta öğreticimiz, sevgili hocamız Orhan Atıcı'ya plaketlerini takdim ettiler. Teşekkür ediyoruz. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, bu kadar mı değil? Az sonra çok güzel bir ekip burada huzurlarınızda olacak. Muazzam bir gösteri izleyeceksiniz. Evet, bu akşam bir kez daha Zeybek izleyeceğiz ancak şunu söylemeden edemeyeceğim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılıdır ve bu milletin hakikaten yas yılıdır. Çünkü atasını kaybetmiştir o yılda. Fakat ata henüz hasta iken Bursa'da öğrencilerden, Bursalı gençlerden bir davet alır Mustafa Kemal. Israrla davet etmektedirler atalarını gençler ve aralarında görmek istemektedirler. Doktoru sakın paşam der, sakın. Bu yolculuk sizi çok yorabilir, hastalığınızı ilerletebilir. Bizi üzersiniz paşam, sakın. Buradan ta Bursa'ya gitmek sizi çok yoracaktır. Hayır der Mustafa Kemal. Gençler çağırmış. Gençler çağırmış, bu davete icap gerekir der. Ve onca hastalığına, yorgunluğuna rağmen nasıl yorgun olmasın ki? Yedi düvele meydan okumuştur. Ölmek var, geri dönmek yok demiştir. Ya istiklal ya ölüm demiştir. Bizler belki öleceğiz ama ardımızdan gelen birlikler bizden sonra yola devam edecekler demiştir. Geldikleri gibi gidecekler demiştir. Bağımsızlık benim karakterimdir demiştir ve yedi düvele adından saygıyla söz ettirmiştir. Nasıl istemesin ki o gençler Mustafa Kemal'i? Davet ederler ve doktorunun bütün yasaklamalarına rağmen Mustafa Kemal şoförüne emir verir ve yola çıkar. Bursa'ya gider Mustafa Kemal, gençlerin arasına karışır.
O nasıl muhteşem bir beyefendidir. O nasıl zarif bir beyefendidir. Kıyafetiyle herkesin içerisinde göz alıcı, tam bir sarı zeybek, tam bir kurt misali onların arasından süzülür ve çağdaş dansları, tango, vals ustalıkla, ustalıkla herkesin parmak ısıracağı kadar kabiliyetle tango ve vals yapar. Ve o esnada gençler biraz da atalarına hani biz de kendimizi gösterelim dercesine zeybek isterler. Mustafa Kemal der ki e, ama oldu mu şimdi?
Bir tane daha, bir tane daha.
Ben zeybek oynamadan buradan gider miyim der ve Mustafa Kemal zeybek için bir kez daha sahneye çıkar. O tango ve valsteki usta dansçı şimdi tam bir zeybek olmuştur. Adımlarını atarken güvenli, diz vurduğu anda ise müthiş saygılıdır. Gözlerindeki o cesaret ve yorgunluktan asla eser dahi olmayan o bakışlarıyla herkesi büyüler adeta. Ve Mustafa Kemal gençlerin bir kez daha hayranlığını kazanır ve tekrar İstanbul'a döner ve kısa bir süre sonra da Hakk'ın rahmetine kavuşur. Ama gençleri kırmamıştır. Gençlerin ayağına her şeye rağmen ölüm döşeğinden koşarak gitmiş olan Mustafa Kemal'i bir kez daha anmak adına coşkulu alkışlarınızla Bandırma Halk Eğitim Merkezi Ege Yöresi.